Merhaba değerli 12 Punto izleyenleri. Bağımsız ve bağlantısız gazetecilik platformu 12 Punto'da bugün meslektaşım Ersin Eroğlu ile birlikte karşınızdayız. Bundan sonra yeni bir program konseptimiz olacak. A'dan Z'ye ismini verdik bu konseptimize. Türkiye'nin gündemini belirleyen önemli konuları A'dan Z'ye anlaşılır ve net bir şekilde siz değerli izleyenlerimize aktarmaya çalışacağız. İlk programımız Teğmenler dosyası. Hemen başlamak istiyorum sevgili Ersin'le. Ersin, Tuzla'da 10 Kasım töreninde yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmenle buna tepki gösteren bir başka teğmen arasında kavga çıkmıştı. Önce iki teğmeni ilgilendiren bir kavga. Ardından bu tartışma büyüdü. Bir taraf 4 kişi, 4 teğmen, tepki gösteren 4 teğmen ve Atatürk fotoğrafı takmayan diğer teğmenle beraber hareket eden artı 2 teğmene dönüştü. 4'e 3'lük bir kavgaya dönüştü. Bize bu süreci başından sonuna bir aktarır mısın?
Şimdi her 10 Kasım'da Atatürk'ü anma törenleri yapılıyor. Bu tüm harp okullarında, piyade okullarında, askeriyedeki kışlalarda yapılan bir tören. Bu törenlerde bütün öğrenciler ve törene katılanlar yönetmelik gereği yakasına Atatürk fotoğrafı takmak zorunda. Tuzla Piyade Okulu'nda da önce şunu söyleyeyim. Tuzla Piyade Okulu şöyle bir yer. Yani Kara Harp Okulu'nu bitiriyorsunuz. Teğmen rütbenizi alıyorsunuz. Geliyorsunuz. Tuzla'da yaklaşık bir yıl bir kurs alıyorsunuz. Kursiyer teğmen olarak geçiyorsunuz. Sonra ise dağıtımınız gerçekleşiyor. Harp Okulu'nu bitiren teğmenler Tuzla'da işte bu 10 Kasım'ı anma törenlerinde bir araya geliyorlar. Tören yapılacak. Bu teğmenlerin içerisindeki bir tane teğmen yakasına Atatürk fotoğrafı takmıyor. Bu teğmene başka bir teğmen tepki gösteriyor. Niye yakana Atatürk fotoğrafı takmıyorsun diyor. Herkes takmış orada. İşte takmıyorum falan filan, takmayacağım diyor. Bu biraz gerginliğe dönüşüyor. O teğmenin yanına birileri geçiyor. Diğer teğmenin yanına birileri geçiyor. Tam o sırada bölük komutanı devreye giriyor. Bölük komutanı geliyor. Bir tane üst teğmen. Olayı soruyor. Olayı anlatıyorlar. Yakasına Atatürk fotoğrafı takmıyor arkadaş diyorlar. Bölük komutanı yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmeni çağırıp neden takmadığını soruyor. Toplu iğne bulamadım diyor.
Evet.
Fakat sonrasında ise üst teğmen zaten şunu söylüyor. Biz size hem Atatürk fotoğrafını dağıttık hem de toplu iğneyi fazlasıyla dağıttık deniliyor. Neyse hemen üst teğmen orada sağduyuyla çözüyor meseleyi. Bir toplu iğne buluyor ve takıyor yakasına Atatürk fotoğrafını. Fakat teğmenler arasındaki gerginlik, gerilim dinmiyor.
Sürüyor.
Sürüyor. Bu devam ediyor. 2-3 gün daha devam ediyor. Sonrasında ise 13 Kasım'da bu olay patlıyor artık.
Evet.
Tuzla Piyade Okulu'nda 405 numaralı koğuşta bu yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmen ile iki başka diğer teğmen kalıyor. <clears throat> Ona tepki gösteren teğmenler toplanıyorlar.
3 Kasım, 3 gün sonra oluyor bu olay.
13. Evet, 13 Kasım. 13 Kasım'da ona tepki gösteren teğmenler toplanıyorlar. Artık WhatsApp gruplarında gerginlik sürüyor. İşte koridorlarda gerginlik sürüyor. Bunlar Atatürk'e karşı aslında bir sevgilerinin olmadığını, onun Atatürk'e Türkiye'nin kurucusu olduğu için saygı duyabileceklerini ama bundan daha öteye gitmeyeceğini beyan eden ifadelerde bulunuyorlar. Sonra teğmenler toplanıyorlar. Bu 405 nolu koğuşa gidiyorlar. Orada bir arbede çıkıyor. O arbedenin sonucunda bu yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmen işte komutanlarına bildiriyor. Önce komutanları gerekli işlemlerin yapılacağını beklemesini söylüyorlar. Fakat bu beklemiyor. Gidiyor Tuzla Devlet Hastanesi'ne. Tuzla Devlet Hastanesi'nde darp raporu almaya çalışıyor. Fakat darp raporu yoktur diye rapor veriliyor.
Evet.
Rapor veriliyor buna. Yine durmuyor. Bu defa komutanlarının izni ve onayı olmadan, ki TSK'da bunu yapamazsınız siz.
Polis merkezine gidiyor değil mi?
Polis merkezine gidiyor. Polis merkezine gidiyor. Polis merkezinden gelen telefonla komutanları öğreniyor. Bu çocuğun gidip evet şikayetçi olduğunu, olayı falan orada ifade veriyor, anlatıyor.
Gittiğini.
Ki emniyete giderken bir askerin yanında, öğrencinin yanında muhakkak bir refakatçi olması gerekir. Öyle tek başına hareket edemez bu gibi durumlarda yönetmelik gereği. Sonrasında ise bu olay savcıya intikal ediyor falan. Bu gerilim sürüyor. Bu kamuoyuna da yansıyınca hemen Yüksek Disiplin Kurulu devreye giriyor.
Peki polis merkezine gittikten sonra yeniden bir darp raporu alması için hastaneye yönlendiriliyor mu?
Yok zaten darp raporu yoktur diye bir şey alıyor bu. Onu alıyor. Polis merkezinden sonra yeniden bir yönlendirme olmuyor ama orada emniyete giriş çıkışlarda teknik şeyler var. Orada bir giriş çıkış olmuş olabilir bir ihtimal. Fakat süreç bununla bitmiyor yine. Hemen Kara Kuvvetleri Komutanlığı Yüksek Disiplin Kurulu devreye giriyor. Bir soruşturma heyeti gönderiyor. Soruşturma heyetinin sonucunda işte tanıkların beyanları alınıyor. Diğer teğmenlerin ifadeleri alınıyor. Çok sayıda teğmenin ifadesi alınıyor ve bu 3 kişi, yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan ve ona destek olan 3 kişi ve Atatürk'e sahip çıkan 4 teğmen kesin ihraç talebiyle disipline sevk ediliyor.
Ama sanıyorum disiplin soruşturma heyetinin 5 Aralık'ta hazırladığı raporda önce Atatürk fotoğrafı takmayanlara tepki gösteren 4 teğmenin ihracı isteniyor değil mi?
Evet.
Sonra mı diğer 3 teğmenin ihracı isteniyor?
Onu soruşturma ayrı ayrı yürüdüğü için arada birkaç gün var.
Hı hı.
Günün sonunda 7'sinin kesin ihracı istendi ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun verdiği kararda da 7'si de ihraç edildi. Bu sürecin sonucunda bu oldu.
Evet. Tamamen askerlikle ilişkileri kesildi.
Tabii şu anda sivil hayattalar. Tamamen askerlikle ilişkileri kesildi. Fakat avukatları geri TSK'ya geri dönmeleri gerektiğini düşündükleri için bir dava açtılar. İdari dava süreci devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi bu teğmenler olayı 7 teğmenle kısıtlı kalmadı. Bu soruşturma genişletildi. Soruşturma genişletilince bu teğmenlerin kendi aralarındaki WhatsApp grupları, diğer teğmenlerin ifadeleri vesaire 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 Yüksek Disiplin Kurulu genişletti. Mesela bundan 3 ay önce de Hulusi Akar'a, eski Genelkurmay Başkanı ve Fatih Erbakan'a, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı, iki teğmenin onlar hakkında WhatsApp grubunda bir şeyler yazdığı iddiasıyla iki teğmen daha kesin ihraç talebiyle disiplin kuruluna sevk edildi ve onlardan biri daha ihraç edildi. Bu ihraç edilen de aynı zamanda o Atatürk'e karşı yapılan saygısızlığa karşı duranlardan birisi. Onun ihraç sayısı 8 oldu. Şimdi en son 3 gün önce ben bir haber yazdım. 12 Punto'da. Yine Yüksek Disiplin Kurulu'na kesin ihraç talebiyle bir kişi sevk ediliyor, bir teğmen sevk ediliyor. Onun ihracı isteniyor, savunma yaptı. 3 gün önce, yaklaşık 3 gün önce bir savunma yaptı. İhraç gerekçesi yani WhatsApp grubunda <clears throat> çeşitli şeyler paylaşması, işte bunu Cumhurbaşkanına, devlet büyüklerine vesaire gibi saygısızlık olarak addediyor ki bu gruplar kapalı WhatsApp grubu, Teğmen de çoğu şeyi yazdığını hatırlamadığını dahi söylüyor. Şimdi bu son teğmenle birlikte eğer buna da ihraç kararı çıkarsa ihraç edilen teğmen sayısı 9'a yükselecek. Fakat bizim burada biraz dikkat çekmemiz gereken noktanın şu olduğunu düşünüyorum. Bu teğmenler diyor ki, ifadelerinde söylüyorlar bunu. Yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmen grubu cemaat mensubu diyorlar. Ve biz bunu defalarca üstlerimize bildirdik. Herhangi bir işlem yapılmadı diyorlar. Sonrasında o Atatürk fotoğrafı, yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmen grubunun WhatsApp yazışmaları ortaya çıktı. Onu da ilk ben duyurmuştum kamuoyuna. O WhatsApp yazışmalarında şöyle şeyler var. Hubbü Fillah diye bir grup. Bu grup işte Allah için sevmek anlamına geliyor Hubbü Fillah. Bu grupta teğmenlerin hafta sonu bir eve gittikleri, Bir abiden kitap aldıkları, sohbetlere katıldıkları ve bir davadan bahsettikleri mesajlaşmaları var. Bu yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmen ve ona destek veren teğmenlerin kurduğu WhatsApp grubunda. Yani biz bunu nereden biliyoruz? Biz bunu geçmişte abi, dava, kitap, hafta sonu ev, FETÖ'den biliyoruz.
FETÖ'den biliyoruz. Peki bu grupta mı FETÖ'yle ilişkilendiriliyor yoksa başka dini yapılanmalar, tarikatlar, işte başka bir şey mi var?
Evet, şimdi çok güzel, bunun iki yanı var. Birinci yanını şunu söyleyeyim. Artık TSK içerisinde bir cemaat yapılanması olduğu, harp okullarında bir cemaat yapılanması olduğu sır değil.
Evet.
Nereden sır değil? Daha biz bundan 2 yıl önce neyi gördük? Apoletli generalin nasıl cübbe taktığını gördük.
Evet.
Yani cübbeli bir amiral gördük biz.
Evet.
Yani cemaatlerin TSK içine yerleştirildiğini biliyoruz. Şu anda çeşitli cemaat grupları var. İşte Kurdoğlu cemaati var. Buradan söyleyelim. Kurdoğlu cemaati TSK içerisinde hakim. Menzil cemaatinden TSK içerisine giren kadrolar var. Referanslar var. Keza İsmail Ağa cemaatinden var. TSK içerisinde bu cemaatler var. Buradan söyleyelim. Diğer taraf, sorunuzun ilk iki tarafı var demiştim. FETÖ. FETÖ ile ilgili şunu söyleyeyim. Bir kere Fethullahçı terör örgütü Türkiye'ye de yani inanılmaz bir takiye yöntemi olan bir örgüt ve bunların 2018'de renklendirme yöntemi ortaya çıkmıştı. Renklendirme yöntemi de şöyle ortaya çıkmıştı. Bizzat bir itirafçı, mahrem yapıdan itirafçı 15 Temmuz sonrasında faaliyetlerine devam ettiklerini anlatıyor. Kurumlara nasıl sızabildiklerini ise şöyle söylüyor. Farklı cemaatlere giriyorduk. Kendimizi öyle kamufle ediyorduk ve varlığımızı bu şekilde koruyorduk diyor.
Örneğin o dönem popüler olan bir cemaatin mensubu gibi izlenim gösteriyor, yaratıyor ve FETÖ'cü kimliğiyle giriyor.
Aynen öyle. Ben size daha ileri bir şey söyleyeyim. 2016'da 15 Temmuz 2016'da Fethullahçı terör örgütünün darbe girişimi oldu. Ve TSK'dan yaklaşık 40 bin kişi ihraç edildi. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? 2000 askeri liseler kapatıldı mesela. Sonrasında Milli Savunma Üniversitesi adıyla harp okullarına öğrenciler temin edildi. Bunlar kısa süreli bir eğitim alıp teğmen yapılanlar vardı çok sayıda arasında. Bu işlemler 2017'de oldu.
Biz 2018-2019 yıllarında neyi gördük biliyor musunuz? 2017'de TSK'ya giren teğmenler 2018 ve 2019 yıllarında TSK'dan Fethullahçı terör örgütüne üye olma gerekçesiyle ihraç edilmiş. Ya inanılmaz bir şey. Türkiye 15 Temmuz'u yaşamış. TSK'dan FETÖ'cüler ihraç ediliyor. Darbe girişiminden sonra siz TSK'ya birilerini alıyorsunuz. Bunlar ihraç ediliyor 2017, 2018, 2019 yıllarında. Türkiye bunu yaşıyor. Yani hem Fethullahçı terör örgütünün unsurları renklendirme yöntemiyle olsun, diğer şekilde olsun TSK içerisinde var. Faaliyet yürütebiliyorlar, girebiliyorlar ki görüyoruz sürekli yeni gelişmeler oluyor. İşte hala operasyonlar oluyor. TSK'dan gözaltına alınanlar oluyor. Müyesser abla mesela geçen yıl bir yazı yazmıştı. Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanı dahi darbeden 7-8 yıl geçmiş hala görevdeydi, aktif görevdeydi. Bir, bunlar var hala. İki, diğer cemaatlerin, diğer tarikatların sızdığı da bir gerçek. Bunları da biliyoruz.
Bunların kendi aralarında bir rekabeti var mı TSK içinde daha fazla güç iktidar için?
Muhakkak vardır. Özellikle Türk devlet yapısında şu çok fazla olan bir şey. Yani bürokraside güçler savaşı. Bunu da özellikle güvenlik bürokrasisinde biz çok fazla görürüz. Yani güvenlik bürokrasisi ve yargı. Nerede görürüz? Emniyette görürüz, TSK'da görürüz, yargıda görürüz. Burada gruplar arası savaşlar, güç savaşları fazlasıyla vardır. Girerken vardır. İlk başta mülakatlara girerken vardır. Sonrasında atamalarda vardır. Sonrasında tayinlerde vardır. Sonrasında terfilerde vardır. Bu cemaatler arasındaki güç savaşı vardır. Şimdi toparlayacak olursam bunların hepsini cemaat tehlikesi var. Yani bir cemaatler tehlikesi, bir tarikatlar tehlikesi var.
Cemaatler tehlikesi. Peki bu tarikat mensuplarının, cemaatlerin TSK'daki varlıklarına dair sayısal öngörüler, veriler var mı?
Ya şimdi ona dair somut bir şey yok ama sanırım şuradan yola çıksak bu bize bir şeyler söyler. 15 Temmuz'dan önce Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde kaç kişi var derdik. Birine sorsa, bu alandaki en uzman kişiye sorsak bile kaç kişi var derdi. Herhalde bence ki ben o dönem hani az çok takip ediyordum. Güvenlik bürokrasisini, TSK'yı, Fethullahçı terör örgütüne yönelik işte davaları, gelişmeleri. Yani 1000 var denildi. Bu kesin bilgi gelecek bilgi denildi. Böyle bir isim listesi var denildi. Bunu manşet yapalım denildi. Bir anıyımı anlatayım hemen iki cümleyle. Sonra masadaki 10 kişiden 9'u yok artık.
Kilit vuralım, 1000 kişi olamaz dedi. Günün sonunda yaklaşık 50 bin kişi ihraç edildi. Yani bu bile aslında bize tahminimiz ne olabilir, gerçekte ne olabilir bir ölçüde ortaya koyuyor.
Evet. Tahminlerimizin çok ötesinde bir tabloyla karşı karşıya olabilir TSK.
Çok öyle çünkü nereden? Mesela hemen söyleyeyim size. <clears throat> Şimdi ben bu teğmenler kavgası ile ilgili yine başka bir haber yapmıştım. Harbiye'de cemaat yapılanması diye. Orada video yayınlamıştım. Arkadaşlara veririz, onu koyarlar şimdi.
Bunu sana diyen kimdi?
Komutanım.
Tamam. Soy ismini de söyle. Soy ismi ne?
Komutanım.
Tamam. Tamam, devam et.
Komutanım. Bir müsait bir yer geçeyim de. Onu sevdiğini bana söyledi. Orhan onu huzur ettiği için gittiğini söyledi. Ardından peygamberi de sevmeyenler olduğunu söyledi.
Tamam.
Böyle bir tartışma döndü aramızda.
Hı hı.
Zorunluluk ve vefa mevzusunu açtı komutanım ondan sonra. Kendisi de biliyor.
Peki sana biri vasıtasıyla mı ulaşmış?
Evet komutanım.
Tamam. Güzel. Peki bu topluluk herhangi bir ismi var mı bu topluluğun? Bir sıfatı, bir şeyi?
Komutanım.
Tamam. Tamam kardeşim, sağ ol.
O videoda şu vardı. Bu yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmenlerin alt devrelerini hafta sonları Nurcu bir cemaate çağırdıkları vardı.
Hı hı.
Yani video işte alt devrelerini arıyorlar efendim diyor. İşte hafta sonu ne yapacaksın, ne edeceksin? Bir Nurcu cemaate çağırıyorlar beni diyor alt devreleri.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu medrese gibi bir yerde orada sohbet ediliyor vesaire vesaire diyor. İşin bir boyutu bu. İkinci boyut ise şunu da hatırlamak gerekiyor. Harp okulu mülakatları nasıl yapıldı 15 Temmuz'dan sonra? Çok fazla şey vardı, sivil insan vardı mülakat komisyonlarında. Kimdi bunlar? 4-5 tanesi Sadat üyesiydi.
Evet.
Sadat üyesiydi 4-5 tanesi. Ve halihazırdaki o dönem muvazzaf olan komutanlardan birkaç tanesi dilekçe yazıp isyan edip ben bu mülakatların komisyonunda yer almam demişti. Böyle sorulara bakıyordu, alınanlara bakıyordu falan. Halihazırdaki o dönem muvazzaf olan bir amiral isyan etmişti ve mülakat komisyonunu terk etmişti tutanak tutup dilekçe yazarak.
Evet.
Yani bunların Gölge Ordu kitabında yazmıştık biz.
Hı hı.
Mülakatlarda da Sadat vardı. Şimdi bunu birleştirin. Bir taraftan videolar çıkıyor. Nurculara çağırdıkları. Bir taraftan Hubbi Fillah adlı WhatsApp grupları çıkıyor. Orada bir hafta sonu gidilen evden, bir abiden, bir kitaptan sohbet, böyle şeyler, abinin verdiği kitabı sohbet çağrılar yapıyor.
Kitaplar alınıyor. Sohbet çağrıları yapılıyor. Tıpkı geçmişte Türkiye'nin tanık olduğu ve çok ağır bedeller ödediği FETÖ krizi gibi.
Evet. Aynen öyle. Türkiye bunları yaşamasın diye şimdi yani hemen toparlayacak olayım. Türkiye zaten o geçmişte yaşadığı şeyleri yaşamasın diye bunların karşısında durmak ve ses çıkarmak gerekiyor. Bugün yakasına Atatürk fotoğrafı bir teğmen takmıyor ama onun altında bir cemaat yapılanmasının izleri var ve buna dair hiçbir soruşturma yürütülmedi. Öte yandan ona tepki gösteren teğmenlere dair hemen soruşturma başlatıldı ve o soruşturma şu anda genişletilerek sürüyor. 9. teğmen belki ihraç edilecek. Şu anda kesin ihraç savunmasını verdi.
Peki teğmenler kavgasında son durum aslında bu diyebilir miyiz?
Bu, evet.
Yani 7 kesin ihracın ardından dönüş ihtimali elbette var. Yargı süreci devam ediyor. Artı 2 teğmen TSK'dan uzaklaştırıldı.
Evet, evet.
Son durum bu diyoruz yani.
Evet. Son durum bu.
Peki eklemek istediğim bir şey var mı sevgili Ersin?
Yok, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olasın. Değerli 12 Punto izleyenleri, Ersin Eroğlu ile birlikte Teğmenler kavgasındaki son durumu değerlendirdik. 12 Punto'yu takip etmeyi unutmayın.